Herkese selamünaleyküm. Ne çıkalım? Ben de Yaşar. Sizlerle beraber. Pow, bak buram kaşındı. Dikkat et. Almayın façanı aşağı. Şu anda size özel jette konuşuyormuş gibi yapayım mı? Sayın yolcularımız, uçağımız
Bornova, ölüler, mezardan hortladı zombiler.
Bugün arkadaşlar sizlerle Counter Strike Global Offensive uzun maç yapıyoruz. Rekabetçiyiz. Plastik sandalyemiz de burada.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
20 dakikalık güzel bir size diyeyim, anlayın artık yani, bir kere söylenir.
Oo.
Açtılar hocam. Uzun maç dediğim gibi arkadaşlar, size güzel kaliteli bir video söyleyeceğim. Yorgunum biraz, o yüzden eski neşe ve eski kaynak yok, haberiniz ola. Ama dikkat edin, almayın façanızı aşağı. Çünkü neden, CIA ile bir anlaşmaya girdim. Dediler abi, dediler, bakın dediler, gel biz anlaş. Biz sana nakit paranı ödeyelim. Ama yarın gel dediler. Ben yarın gideceğim onların yanına.
Oo.
Yaşamak bana uymuyor. Gelinciğimizle beraber arkadaşlar. Güzel gelincik. Ciddi gelinci. Bakalım seçkin 2 tane var. 4 tane var oğlum. Ha yok, bu rozet takmış. Bunlar rozet lan.
I got supplies.
Seçkin yok herhalde. Aynen, seçkin göremedim fazla. Rozetli çok ya, rozetli. 5 yıldır rozetli var. Güzel rozet, güzeldir rozet. Kalitelidir. Bak çıktı, öldü o.
Oo.
Uymuyor. Tak tak. Abi ben niye ikinci elden AK-47 çektim ya?
Oo.
Kimde bomba, bomba kimde? Bomba gel abim gel. Sen gel sen.
Bomba bölgelerini koru.
Nereye gideceksin abi? Ya. Bir de midden gidiyor la oğlum, sende bomba var. Bir ölü yedi, bir yedi o. 2 yedi o, 2 yedi. Canı az, canı az onun. Mal bana sıkıyor ya. Geri zekalı öldü. Benim 10 can kalmış ya. Uf. Bir ölü. İki ölü orada, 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 orada. Mal orada diyorum sana. Neyse bir deagle çekeriz altımıza.
Oo.
Abi al şunu. Bir de tabanca çek altına. Bitti bak. Tekte öldü adamlar. Da bunları şimdi buraya aklınıza. Şimdi mi aklınıza geldi oğlum buraya gitmek? Mallar. Abi bu adamla biz short midden gidiyoruz var ya. Bak bak bak. Bak bak. Geçen yok. Kimse geçmiyor bunu.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Oğlum adamlar anladı mı lan acaba?
Şuradan gelen olursa keseceğim. Şuradan da keselim bir. Yedi mi o? Yemiş olması lazım da. Buradan gelecekler oğlum. Kaç amına koyayım, kaç. Kaç. Hadi. Oğlum mal mısınız? Çıksanıza. Oğlum bizim adam tek ya. Bas onun yanına bas ya. Dingili haccolar çıkmıyor. Baksana abi. Sanki ben bir sağ vibe aldım gibi ya. Mid temiz.
Oo.
Yani AK'den başka adam akıllı teknik mola. Düştü bak. Bak. I am Emiro Pablo Emiro Escobar de Galicia. Bilmezsin sen.
Oo.
Tebrik edin yani. Beni bir tebrik etsenize lan. Yaşamak bana uymuyor. Bak bıraktın şunu. Kimse yok mu la burada?
Bomba bölgelerini koru.
Videoları bir yayın. Şuradan para kazanmaya başlayalım. Elimizin artığıyla. Sonra zaten videolar hem seri gelmeye başlayacak. Hem de güzel güzel gelmeye başlayacak yani demek istediğim. Siz sadece keyfine oruç. Bak sövme abicim, sövme. Yani yakışan bir şey değil sana. Mal. Abi bir anda 3 kişi çıkarsa ölürüz burada. Ben abi çok hareketsiz kaldım. Hareketsizliğe alıştırmamam lazım. Bir ölü. Oyunu bırak git.
Bornova, ölüler, mezardan hortladı zombiler. Çokomel, abiler, uçuyor.
Git oyunu izleme abi. Oyunu bırak git ya. Yaşamak bana uymuyor. İki ölü. Hem de HS hocam. Bak ben yani adama bile bakmadım. Ora baktım direkt. Neden? Çünkü alabiliyorum yani, anlatabildim mi? Şuradan bence bir vibe geldi ya. Görüyor musun spreyi?
What the hell?
Spreyi gördün mü? Yani 30 mermi harcamam benim sorunum değil de bunda AWP var mı? Varmış. Lan. <laughs> E olması kötü oldu ya. Harbi E olması kötü oldu. Yani alamıyorum, bir şey alamıyorum. Yerdekini değiştireceğim, değiştiremiyorum aga. <laughs> Çocuklar evde aç. Yatıyor. 4-1. Daha biz bir el mi aldık?
Abi
Oo.
sen bir 50 milyar dolar ya da evi sat yatır. Yani alır, Inter alır. Abi tek de çıkıp
Oo.
harbi olmadı ya bu. Dur şuraya atayım bir. Yok almıyor. E'de değil çünkü abicim, E'de değil. Yani şey E'de değil. Anladın sen. Bornova, ölüler, mezardan hopladı zombiler. Oğlum şurada adam var ya. Net eminim sana. Net %100 söylüyorum. Biz de pataküte giriyoruz. Şuraya iyi bakın hocam. Oo. Ateş ede ede gidin ama tamam. Oğlum ben ne spreyler atıyorum la.
Oo.
Tabii ona da bir bakın. Göz gezdirin onu da. Abi beni görmüyor.
Oo.
Arkadaşlar buradan çevirmemiz yok mu? Bas hocam o zaman. Hadi. 8, 7, 6, 5, 4, 3. Molotov. Bizim yerli ve milli. Oğlum bak vurdurtacağım bize. Harbi diyorum. Emniyet müdürleri, polisler. Oğlum beni o gördüyse. O bir tane yedi bence o ama.
Oo.
Tamam. Ben P90 al abi. Dar sokaklar bizi bekler. Popüler çocuklarsa burada fazla meşhur değil. Keşin biri deler seni hem de faili. Oğlum sen bu şarkıyı nereden ezbere biliyorsun he? He?
Bornova, ölüler, mezardan hortladı zombiler. Çokomel, abiler, uçuyor.
He? Tamam şimdi düzeldi. Daha demin kasıyordu da. Kimse yoktu zaten. Ben niye onu attım en ufak bir bilgim yok. Yani en ufak bir bilgim de... Oğlum bunlar smoke içi mum içi vuruyor oğlum. Hayırdır be abi? Adam gördü beni bak. Net gördü. Hop. Şurada. Aa bak adam orada. Mallar. Kaç.
Oo.
Anlatmıyorum. Bak nasıl alıyorum siz. Gene buna kaldık. Abi ona bir harbi birilerini vurup çıkacağım şu oyundan ya. 4 3 2 1. Bas bas bas. Let's go, let's go, let's go. Onun arvadını. Ha buradan git. Bak şuradan verdim vibe'ı. Kaç. Hop. Hop. Abicim şuraya atacaksın. Şura bıçağı şuraya atacaksın. Gel abicim gel. Çıkın abi hadi. Heh.
Neredesin? Abi gene AWP ile bekliyorsunuz ya. Amına koyduklarım. AWP'den başka silah mı yok oynayacak? Bu sefer ciddi oynuyorum aga. Bu sefer harbi kameraya da bak ciddi oynuyorum aga. Şu ortamda nasıl bir ciddilik bekliyorsunuz ki yani benden? Oğlum direkt ananı. Daha fazla vuracağım mı? Heh.
Oo.
Kamera gelmiyor ya. Uf. Çıldırmalık ya. Video çekemiyoruz adam akıllı. Ne oluyor abi? Nasıl 44?
Oo.
Tutmasam düşüyordun ha? Engel oluyorlar arkadaşlar. Birileri istemiyor benim video çekmemi. <laughs> Ben iyi vursam aslında izlenir de videolarım. İyi vurmadığımız için. Biz makarasındayız için yoksa birkaç kişi olsa böyle it tayfa olsa baksana nasıl.
Oo.
Beni ha, ilk yarı sonra daha ilk yarı amına koyayım. Bornova ölüler mezardan hopladı zombiler Çokomel abiler. Tak vurup kaçacak tak. Ah tak. Lan oğlum niye işlemiyor? Ha, yeni yeni işliyormuş, tamam. Abi ne?
Oo.
Bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın. Çünkü ben biraz daha bu oyunu oynarsam büyük ihtimalle katil olacağım. Konuşamamakta zorluk çekiyorum konuşmakta. Çünkü bu oyun benim psikolojimi çok bozdu.
Bornova, ölüler, mezardan hortladı zombiler. Çok.